Adet gecikmesi olmadan önceki dönemde film çekilmiş olabilir, anestezi yapılmış olabilir herhangi bir nedenle veya ilaç kullanılmış olabilir. Sonra bir bakıyorsunuz adet gecikiyor, hamile olduğunuzu fark ediyorsunuz. Peki bu durumda ne yapmak lazım? Bir kere öncelikle vücut tabii ki size henüz daha haber vermediği için sizi bundan sorumlu tutmuyor. Bunun tıptaki adı ya hep ya hiç kuralı. Yani eğer adet gecikmesi olmadan önceki dönemde henüz daha ufacık bir yapıyken embriyo, ilaç kullanımı olsun, anestezi alma olsun, ondan sonra röntgen filmi çekimi olsun, bunlardan ya etkileniyor ve gebelik devam etmiyor ya da hiç etkilenmiyor. Hep bütünüyle devam ediyor. Buna ya hep ya hiç kuralı deniyor. İstisnaları olmakla beraber adet gecikmesi öncesinde yaptığınız şeylerden sorumlu değilsiniz ama adet gecikmesi olduktan sonra sorumlusunuz diyor vücudunuz.